Günaydın.
Günaydın canım.
Nermin, benim yarın çok önemli bir diş eti ameliyatım var. O yüzden biraz uyumam lazım. Bu gece eve gelmeyeceğim. Muayenehanede kalacağım, haberin olsun.
Aa, o ne öyle? Bekar gibi muayenehanede mi kalacaksın?
Hiç değilse evde uyuduğumdan daha uzun süre uyurum.
Altay yapma böyle ne olur. Ben Umut'un psikolojisini düşündüğüm için böyle söyledim.
Nermin, bu senin ilk çocuğun değil, değil mi? Kerem'le Erim'i daha önce hiç yatağa almadığınızı söyledin, değil mi?
Tamam işte. Onlara böyle yapmadığım için belki de böyle oldu bu çocuklar. Ha, sorumsuz, öfkeli, bencil. Umut'un böyle olmasını istemiyorum. Hatalarımdan ders çıkarmak istiyorum Altay. Ay, hadi bakalım. Aa, Kerem, nedir o valiz falan? Yoksa okul gezisine mi gidiyorsun?
Ben taşınıyorum anne.
Nedir bu? Kötü bir şaka mı yoksa?
Şaka değil. Okuldan arkadaşlar ev arkadaşı arıyordu. Ben de gidip onlarla yaşayacağım artık.
Kerem yeni icatlar çıkarma lütfen. Odan sana yetmiyor mu? Yeterince büyük değil mi oğlum?
Ya mesele o değil. Altay abi ve oğlun Umut'la kurduğum 3 kişilik mutlu aileyi bozmak istemiyorum sadece. Hoşça kal.
Kerem sen neler söylüyorsun oğlum? Sen de benim oğlumsun.
Ama ben senin hatalı oğlunum, unuttun mu? Hani tarifini denemek için yaptığın yemekler var ya, onun gibi. Hani ben de yaptığın hataları Umut'ta yapmak istemiyorsun ya.
Yoksa sen Altay'la olan konuşmalarımızı mı duydun? Oğlum lütfen beni yanlış anlamışsın. Ben öyle söylemek istemedim.
Özür dilemene gerek yok, gerçekten. Ben de Umut'un mükemmel şartlarda büyümesini isterim. Ama hatanla aynı evde çok zor değil mi? O yüzden ben de aranızdan çekiliyorum işte. Size de 3 kişilik ailenizle mutluluklar.
Allah'tan okuldan arkadaşlarının telefonları vardı da. Sağ olsunlar onlar söyledi adresini.
Sen seversin diye yaptım. Köfte ve sigara böreği.
<laughs> Sağ ol, çok acıkmışım.
Afiyet olsun. Ah Kerem ah. Sen temizliğe, titizliğe düşkün bir insansın. Bu evde 2 günden fazla yapamazsın oğlum. Hadi gel dönelim evimize.
Ya ısrar etme anne gerçekten. Böyle olması gerekiyor. Böylesi hepimiz için daha iyi. Hem okuluma da yakın.
Keremciğim, sen bana boşuna alınganlık yaptın. Ben bütün onları kendime kızgın olduğum için söyledim. Yani bugün çocuklarım bu kadar bencil, bu kadar sorumsuzsa bunun asıl nedeni benim.
Ya ne bencili ne sorumsuzu anne ya. Ben değiştim artık. Ben bir yıldır okulumu bir kez bile aksatmadım. Ömer abinin yanında çalışıyorum. Harçlığımı kendim kazanıyorum. Farkında bile değilsin. Bir kez gelip bana aferin bile demedin.
Özür dilerim oğlum. Ya son zamanlarda İrem ve bebeğiyle ilgilenmekten seninle ilgilenemedim. Kusura bakma ne olur.
Ya tamam anne, ben sana kızgın değilim. Sonuçta Altay abiyle sen Umut'a annelik babalık yapacaksınız.
Sen neler söylüyorsun Kerem? Sen de benim oğlumsun.
Evet ama ben artık senin büyük oğlunum ve kendi ayaklarımın üstünde durmam gerekiyor. Hem belki anlarsın böylece değiştiğimi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.